Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Ordu Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlemiş olduğu İyi Örnekler Proje Sergisi'nde TÜBİTAK, eTwinning ve Teknofest yarışmasında dereceye giren projeler sergileniyor. Ordumuzu ve Aybastı'mızı Teknofest 2021 yarışmasında çok başarılı bir şekilde temsil edip 223 takım arasından dördüncü olan Aybastı Fen Lisesi Galaxy Roket takımı da İyi Örnekler Proje Sergisi'nde yerini aldı. Sergiyi Ordu Valisi Sayın Tuncay Sonel, il ve ilçe Milli Eğitim Müdürleri ve diğer protokol üyeleri de ziyaret etti. Galaxy Roket takımımızı ziyaret eden Sayın Valimiz, ekibimize tam destek verdiğini belirterek tebrik etti. Aybastı Milli Eğitim Müdürlüğü.